Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişahlar kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz insan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir gün, çünkü en şerefli, en mutlu gün.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.